Günaydın. Herkese hayırlı sabahlar. Günaydın paşam. Şöyle hamur kızarttım çocuklara. Seviyorlar. Eşime dedim şeyden fırından hamur alır mısın? Unum bitmiş evde. Şimdi onu kızarttım. Gideyim öbür oluşumu da kaldırayım. Sesim niye bu kadar bet çıkıyor anlamıyorum sabahları. Saat kaç olmuş? Saat 10 olmuş artık. Çocuklar yemeklerini yerken ben de işlerimi halledeyim Allah'ın izniyle. Hadi bakalım yeni güne Bismillah diyelim. Güzel olmuş mu anneciğim mamiş? Afiyet olsun. Evet kızlar, odayı toparladım şöyle hemen üstten. Şu şekilde yatakları yine yan yana getirdim. Çalışma masasını yine hemen kapının yanına şu şekilde koyduk bakalım. İnşallah ders yaparlar burada. Buraya ufak bir oyun alanı kaldı. Olmazsa yatağın üzerine de oynayabilirler. Şöyle ışık astım. LED ışıklardan. Ama bunu buraya istemiyorum. Bunu şöyle şuraya duvara yapıştırmak istiyorum şu şekilde. Bakalım onu da artık eşim çivi çakar ya da herhangi bir şey yapar, oraya monte eder. Güzel oluyor renkli renkli ışıklar. Hemen şöyle karşıya geçelim. Karşı taraftan da şu şekilde dolaplar. Şurada ileride çamaşır sepeti var. Onlar katlanacak. Orada duruyor. Sadece şu dolapların üzeri toparlanacak. Oralar çok bayağı bir dağılmış. Dediğim gibi şu şekilde yaptım. Böyle daha iyi oldu sanki. Böyle daha hoş durdu. Şimdilik böyle kullansınlar. Buralar süpürülecek. Çocuklar kahvaltılarına oturdular. Kahvaltı ediyorlar. Derslerimiz bitmişti Allah'tan. Şimdi gidip diğer yatak odasını toparlayayım. Bakalım orada görüşürüz inşallah.
All we got is time, so stay a while, stay a while. All we got is time, so stay a while, stay a while.
All we got is time. All we got is time. All we got is time. So stay a while, stay a while. All we got is time. So stay a while, stay a while. All we got is time. All we got is time. All we got is time. So stay a while, stay a while. All we got is time. So stay a while, stay a while.
All we got is time. All we got is time. All we got is time. So stay a while, stay a while. All we got is time. So stay a while, stay a while.
Evet kızlar, evleri toparladık. Karnımızı doyurduk. Kahvaltımızı ettik. Sadece silinecek kaldı yerleri. Hemen mi gitmek istiyorsun? Ama çok erken annem. Erken gidiyoruz, okulun kapısında bekliyoruz ama. Bak arkadaşın da gelecek senin, onunla beraber gideceğiz, tamam mı? Hadi. Hadi kapının önünde bekleyelim o zaman, biz çıkalım da, tamam mı? Evet kızlar, çıkalım, biz durmuyorlar içeride. Kapının önünde bekleyelim artık saati. Havada güneşli, çok güzel. Çocuklar da durmak istemiyor içeride. Otur anneciğim. Oturarak sallan. Aferin sana.
İkra. Bak baban geliyor. Bak geliyor.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Sonunda karşınıza geçip konuşma fırsatı bulabildim. Okuldan geldik. Her zamanki gibi bir market, okul, bebişlerimizi yanına gittik böyle. Sonunda eve geldik. Saat kaç oldu bilmiyorum. Hava da çok güzel gerçekten. Saat 2.30 olmuş. 14.34 geçiyor. Biliyorsunuz Alman kız Dilek ne zaman Türkiye'ye gelse sağ olsun bizi de unutmuyor. Gönlünden güzel hediyeler kopuyor. Kargo gönderiyor sağ olsun. Benim çikolatayı sevdiğimi biliyor. <laughs> Çikolata, şekerleme gibi şeyler gönderiyor. Gerçi biz artık ben bu kargoyu çekene kadar bayağı bir zaman oldu kargo geleli. Bir türlü fırsatım olmamıştı. Elime kamerayı alamamıştım. Artık çocuklar yedi bitirdi yani, biz de öyle. Şöyle bunlar 2-3 tane göndermiş böyle yumurta gibi çikolatalardan. Şu yumuşak şekerlemeler benim en sevdiğim. Zaten hemen bitirdim. Şu şekilde. Telefonum çaldı, pardon. Bu arada tabii ki de Seboş'um Sabriye'li günler mesaj atmış. Hemen duyacağım sana tatlım. Sonra iki tane şu çikolatalardan vardı. Bir tanesini bizimkiler gelir gelmez yediler. Böyle çileklisi bana kaldı. <laughs> Çilekli sevmiyorlar. Şöyle bu çikolatalardan göndermiş sağ olsun. Bunları ben çok seviyorum, böyle fındıklı. Bu şekilde 6 tane de bundan göndermiş. 2 tanesi yendi. Ve büyük sürprizi sona bıraktım tabii ki de. Bir de sağ olsun gönlünden kopmuş bana bir tane şöyle bir tablet göndermiş. Böyle Samsung'un. Çok teşekkür ederim kendisine. Biliyorsunuz benim video çekip yükleme sıkıntım oluyordu. Telefonumda hafıza sıkıntısı oluyordu. Bu yüzden video çekmek içimden gelmiyordu. Çünkü sürekli bir yere aktar, bir yere aktar olmuyordu. Tabletim de bir ara bozulmuştu. Dedi Zeynep dedi, benim dedi elimde var tablet. Ben dedi sana istersen göndereyim. Kız dedim boş ver. Yok yok dedi, göndereyim dedi. Sen dedi video çekmeye devam et. Sağ olsun, Allah razı olsun. Gerçekten <laughs> çok mutlu oldum. Hatta eşim bile çok beğendi. <laughs> Diyor ki bana versen dedi. Dedim yok <laughs> sana yok, avcunu yala. Dedim bu bana hediye geldi. Öyle aramızda bir espri oldu eşimle tabii ki de.
Allah razı olsun tekrardan, kesesine bereket. Çok teşekkür ederim. Buradan öpüyorum canım benim. Gönlünden kopmuş göndermişsin. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Çok mutlu oldum. Hediyenin büyük küçüğü olmaz. İçinden gelip insanı mutlu etmesi gerçekten önemli. Böyle canlarım benim. Birazdan inşallah tekrardan karşınıza gelirim. Şimdi gideyim içeriye. İşlerimin kalanlarını halledeyim. Tekrardan inşallah bir yerlerde görüşürüz bakalım. Bugünkü vlogumuzun sonuna geldik canlarım. İşlerimi toparladım. Artık saat şu an 3 oldu. Hatta 3'ü 20 geçiyor. Yemeğim var ama tekrardan biraz daha yemek yaparım. Çocuklara da kendime de. Eşime dün pırasa yapmıştım. Pırasa yemeği. Böyle beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. İnşallah başka vloglarda tekrar görüşmek dileğiyle Rabbim bizlere nefes, ömür verirse inşallah. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bildirimleri açarsanız vloglardan ilk önce sizin haberiniz olur. Yani beni izleyen ilk şanslı insanlardan biri olabilirsiniz. Bol bol beğeni yaparsanız beni çok mutlu edersiniz ve güzel yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Şimdilik hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum canlarım. Hoşça kalın.